Ve Barcelona, Messi'den sonra ilk defa transfer görüşmesi için bir sportif direktör gönderdi. Öyle ki Deco'nun Arda Güler için Fenerbahçe'ye sunduğu resmi teklif de ortaya çıktı. Detaylara geçmeden önce videomuzu beğenmeniz için parmaklarınıza ihtiyacımız var ve beğen tuşuna basmanızı istiyoruz. Başlıyoruz. BarçaTimes'ın haberine göre finansal açıdan zorlu günler geçiren Barcelona, bonservis ücretinin bir kısmını bu yıl, kalan daha büyük kısmını ise 2024 yazında ödeme teklifini sundu. Buna karşılık Arda Güler'in bir sezon daha Fenerbahçe'de kalmasını önerdi. Sarı lacivertliler Barcelona'nın bu teklifine henüz cevap vermedi. Fenerbahçe Arda Güler ile yapılacak 3. zirvenin ardından Barça'ya geri dönüş yapacak. Kanarya cephesi Arda Güler'i bu yıl kadrosunda tutmak ve serbest kalma maddesi olan 17,5 milyon eurodan daha yüksek bir rakama satmak istiyor. Fenerbahçe'nin en kötü ihtimalde düşüncesi ise Arda'nın bir yıl daha kalması ve ardından istediği takıma gitmesi yönünde oldu. İsmail Kartal'ın ise yeni sezon için önceliklerinden biri genç yeteneği kalmaya ikna etmek. Kartal'ın bu hafta içerisinde Arda Güler ile özel bir görüşme yapacağı öğrenildi. Umarız onu ikna eder. 62 yaşındaki teknik adam 18 yaşındaki yıldızdan bu sezonda Fenerbahçe'de kalmasını ve şampiyonluk yarışı vereceği kadronun en önemli parçası olmasını istediği kaydedildi. Arap İsmail'in Arda Güler'e buradan şampiyonluk yaşayarak tarihe geçerek ayrıl mesajını vereceği belirtildi. Burada büyük bir anlam yatıyor. Umarız Arda Güler Arap İsmail'in sözünü dinler.